Ebru'cum.
Aslı, Toprak'ı yakalamışlar.
Nasıl ya? Ne zaman?
Tam bilmiyorum ben de. Ya Selin'le beraberken yakalandıysa?
Kapat o zaman, arayalım hemen Selin'i.
Aradım ben kaç kere, ulaşılamıyor. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Selin'den haber beklemekten başka bir çaremiz yok.
Biri ihbar etmiş Toprak'ın yerini herhalde. A mı yaptı sence?
Başka kim olabilir ki?
Mecburdum. Toprağı korumak için başka çarem yoktu. Kaçtıkça daha da suçlu duruma düşecekti. Ancak yargılanıp beraat ederse aynı suçtan tekrar yargılanamaz. O da daha fazla suç atamaz üstüne. Sen tabii bu şartlar altında nasıl beraat edecek diyeceksin, değil mi? Sence benim elimde onu kurtaracak bir delil olmasa ben onu yakalattırır mıyım sanıyorsun? Şu anda güvenli bir yerde. Merak etme. Ancak dikkatli olmam lazım. Uygun bir zamanda avukatına delili ulaştıracağım. Gerisi tereyağından kıl çeker gibi hallolacak.